Herkese merhaba. Müziğin alaka tanımaksızın bulaştığı her taşın altına bakacağımız podcast serisi Müziğin İzinde başlıyor. Ben Oğuzhan ve serinin üçüncü bölümü olan müziğin futbolda yarattığı son fenomen Mauro Icardi ve Aşkın Olayım sizlerle.
Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle.
Son bir yılda bana çok garip gelen bir konuyu deşmek istedim bu bölümde. Konu müzik, futbol ve Aşk-ı Memnu romanı üçgeninde cereyan ediyor. Ziyagiller futbol sahasına indi. Toplaşın. Bu şarkıyı son dönemlerde duymayanımız yok. Caddede, sokakta, her yerde çalıyor. Okul bahçelerinde çocuklar hep bir ağızdan bağıra çağıra ezbere söylüyor. Tribünler zaten malumunuz. Popüler müzikte piyasaya çıkan bir şarkının tüketilme süresi genelde birkaç ay oluyor. Hadi şarkı çok iyi çıktı diyelim, bir yıl dayansın. Ama Sezen Aksu değilseniz o şarkı üç aydan fazla yürüyüp gitmez. Simge'nin Aşkın Olayım şarkısının çıkış tarihi iki bin on sekiz ve şarkı ilk çıktığında iyi sayılabilecek bir şarkıydı ama öyle vay bu kesin kült olur iki bin onlu yıllar deyince hep bu şarkı alınır falan denecek bir karakterde değildi. Fakat bugün geldiğimiz noktada sanatçının Aşkın Olayım'dan sonraki en çok dinlenen şarkısı Spotify'da yaklaşık kırk sekiz milyon dinlenmeye ulaşırken Aşkın Olayım parçası yüz doksan milyon dinlenmeyi geçmiş durumda. Peki ne oldu da sıradan bir pop müzik şarkısı yıllar sonra bütün ülkede sosyolojik incelemelere sebep olabilecek kadar dinlenir hale geldi? Şarkının çıkış tarihinden beş yıl sonra böyle patlamasının sebebi Galatasaray'a geçtiğimiz yıl transfer olan Arjantinli santrafor Mauro Icardi. Onun hikayesine geçmeden önce ise müziğin futbol içindeki yerini irdeleyerek başlayalım. Sonra bu Aşkın Olayım şarkısının hikayesini tüm detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Modern futbol denen oyun on dokuzuncu yüzyılın sonlarında İngiltere'de ortaya çıktığında seyirci ilgisi ne kadardı bilemiyorum ama zaman geçtikçe artarak devam ettiği ve bir çılgınlık haline aldığı ortada. Taraftar denen kitlelerin büyümeye başlamasıyla birlikte olay sadece hadi koş bırakma vur şu topa gibi basit nidalardan çıkıp omuz omuza verilen, hep birlikte hoplanıp zıplanan şarkılar, marşlar söylenen bir hal almış durumda. Yani futbolun içine müziğin girişi belki de kalabalık olmanın getirdiği topluluk psikolojisiyle alakalı. Hatta tam bu noktada futboldaki deplasman kavramına dalmazsak olmaz bence. Tribün desteği denen şeyin sahada oynayan futbolcular üzerindeki etkisi gerçekten inanılmaz çünkü.
Futbol aslında eski düello mantığında bir oyun. Zaten bakarsanız hem oyun içi isimlendirmelerde, yani işte kale, hücum, savunma vesaire gibi, hem de stadyumların mimarisinde o eski arena yapısını görebilirsiniz. Bu anlamda birazcık ilkel dürtülerimizi kaşıyan bir oyun diyebiliriz belki de. Zaten bugün de statların birçoğuna bakın, isimlerinde o arena sözcüğünü taşıyorlar hala. Dolayısıyla zaman içinde fark ediliyor ki bir takımın taraftarı maç izlerken bağıra çağıra bir uğultuyla gürültüyle destek oluyorsa bu rakip takımın oyuncularını olumsuz yönde etkiliyor. Bugün bile bu kadar para dönen ve bu kadar profesyonelleşmiş yapıların içinde çok güçlü bir takım kendinden çok daha zayıf bir rakibin sahasına gittiğinde o yeteneklerini sergileyemediği birçok karşılaşma yaşanıyor. Hatta bu durumlar bazı travma ya da saplantılara bile dönüşebiliyor takımlar için. Örneğin Fenerbahçeli arkadaşlarıma ne zaman Fenerbahçe iyi gidiyor bu sene falan desem, dur bakalım daha Sivas deplasmanına gitmedik falan <laughs> diye bir karşılık veriyorlar. Sonra Twitter'da yorumları falan inceledikçe bunun sadece benim arkadaşlarımda ortaya çıkan bir tesadüf olmadığını, birçok Fenerbahçeli'nin ortak görüşü olduğunu fark ettim. Sivasspor da çok değerli bir kulüp tabii ki ama gerek harcadığı bütçe gerek aldığı oyuncular olsun her zaman Fenerbahçe'den daha alt düzeyde yarışan bir takım olmuştur. Buna rağmen gerçekten de ne kadar iyi oyuncularla giderse gitsin genelde o tribün baskısından etkilenir Fenerbahçe Sivas'ta. Ya da Galatasaray ne kadar iyi olursa olsun yaklaşık yirmi yıl boyunca Fenerbahçe ile Kadıköy'de oynadığı hiçbir maçta galip gelememişti bu baskı yüzünden. Dolayısıyla tribünlerde söylenen o marşlar, şarkılar bir enerji yaratıyor ve bu enerji pozitifse mutlaka sahadaki oyuncularla bir sinerjiye dönüşüp takımı pozitif yönde etkiliyor. Tabii bunun tam tersi de mümkün. Örneğin İletişim Yayınları tarafından basılan Futbol ve Kültürü kitabında Gençler Deplase Olunuz isimli bir yazı kaleme alan Can Kozanoğlu, bir Fenerbahçe taraftarı olarak gittiği deplasmanların hikayelerini derlemiş ve Adana deplasmanları için şöyle bir tecrübesini aktarıyor bu yazıda. Evet, sevgili memleketim Adana'nın seyircisi ateşlidir ama ateşi kendi takımını yakar. yirminci dakikaya kadar falan sabredebilirseniz zaten Adana seyircisinin kendi takımına küfretmeye başladığını ve kendi oyuncularında moral bırakmadığını görürsünüz. Eğer futbolla birazcık ilgiliyseniz hem bu yazının hem de kitabın tamamını okumanızı tavsiye ediyorum. Özellikle Can Kozanoğlu'nun bu yazısını okurken kahkaha atıyor insan. Gerçekten mükemmel. Ülke takımları maç yapacağı zamansa bu kez milli marşlar giriyor işin içine. Her ülkenin marşı kendine göre farklı. Kimi gümbür gümbür marş temposundayken kimisi koy gece başucuna dinleye dinleye uyu kıvamında huzur verici. Ancak birçok milli marşın sözlerinde ülkelerin tarihine, zaferlerine, acılarına hatta bazen kinlerine bile tanıklık edebiliyoruz. Fransa'nın milli marşında örneğin Fransa'nın Avusturya ve Prusya ile savaştığı dönemde Claude Joseph Rouget de Lisle tarafından bestelenmiş ve nakarat kısmında "Haydi vatandaşlar, sıklaştırın safları, silahları kapın, yürüyün ki şu alçakların kanlarıyla toprağımız sulansın diye koca bir stadyumu inlettiğini görüyoruz. Bu marşlar maç öncesinde söylenirken oyuncuları ve taraftarı motive ediyordur mutlaka. Fakat mantığınız duygularınızın çok gerisine düşerse marşların verdiği bu motivasyon sizi yerle bir de edebilir. Hatırlayanlar olacaktır. Yıllar önce bir İngiltere-Türkiye maçı öncesi futbol tarihinde önemli travmalar yaşamamıza sebep olan İngiltere'ye bilenmiş olarak sahaya çıkan milli takımımız maç öncesinde ulusal marşımızı boğazları yırtılırcasına okumuştu. Herkes işte takım çok motive, bize bu motivasyon lazım falan derken aşırı hırsla kendini kontrol edemeyen bir oyuncu daha beşinci dakikada hem bir penaltıya sebep olmuş hem de kırmızı kartla daha maçın başında oyun dışı kalmıştı. Müzik ve topluluk bir araya geldiğinde motivasyon artar ama mantığın devreden çıkmaması her zaman çok önemli. Gelişimsel olarak belli kültür ve eğitim düzeyinin altında kalan bireylerin futbola daha çok ilgi duyduğu söylenir. Özellikle oynayan futbolcuları düşünürsek genellikle alt gelir grubundan gelen ve kaba tabirle bir şekilde yırtmaya çalışan profillerin işin profesyonel kısmında daha çok yer aldıkları aşikar. Yine iletişim yayınlarından çıkan Gözden Kaçan Pozisyonlar isimli kitapta ünlü psikiyatr Alper Hasanoğlu'nun güzel bir röportajı var. doksanlı yıllarda Beşiktaş Kulübü'nde çalışma fırsatı yakalayan Hasanoğlu, oyuncuların kendi aralarındaki konuşmalarına ve davranışlarına şahit olduğunda düşündüklerini şöyle açıklıyor. Oradaki ayaküstü konuşmalardan edindiğim izlenimle entelektüel düzeyleri neredeyse hiç olmayan, çok naif, aslında kendilerine olan güvenleri çok düşük ama başkalarının onları bu kadar yukarıda görmelerinden dolayı ne yapacaklarını şaşıran gencecik insanlar olarak gördüm futbolcuları. Bu durumda hata yapmamaları da mümkün değildi. Şimdilerde yetişen genç futbolcuların eğitimlerine devam edebilmeleri sayesinde durum biraz biraz değişmeye başlasa da hala bu çıkarımların büyük ölçüde doğru olduğunu söyleyebiliriz herhalde. Yakın zamana kadar futbolcular dışında futbolla ilgilenen insanlar için de benzer yakıştırmalar yapılırdı. Tabii haklılık payı olsa da izleyenler açısından bunun bir oyun olduğunu unutmayan ve oyunun tarihine, taktiksel yanlarına, hikayelerine ilgi duyan entelektüel taraftarların da sayısı artık azımsanmayacak düzeyde diyebiliriz. Portekiz'de uzun yıllar iktidarını koruyabilmiş olan Salazar'ın üç F'sini hemen herkes biliyordur. Bilmeyenler için kısaca açıklamak gerekirse, dönemin başbakanı Salazar'ın halkı üç F ile oyaladığı anlatılır. Fado, Fatima ve futbol. Yani müzik, din ve futbol. Eğer halkın ilgisi buralarda tutulursa siyasal olarak yaşanan sorunlar ve yetersizlikler dikkat çekmez, böylece de daha uzun süre iktidarda kalınabilir diyor Salazar. Hatta bu metot İspanyol diktatör Franco için de hep anlatılır. Haksız sayılmazlar tabii ama futbola ilgi duyan herkesi de bu kefeye sokmak haksızlık olur diye düşünüyorum.
İspanyol yazar Javier Marias, Vahşiler ve Duygusallar isimli kitabında futbol maçları sırasında dinlediği marşlar içinde en güzel marşın Almanya Milli Marşı olduğunu belirtiyor. Ki ben de aynı fikirdeyim aslında. Çünkü bir kere Marias'ın da belirttiği gibi Alman Milli Marşı'nın bestecisi ünlü müzik dehalarından Joseph Haydn. O nedenle sırf ismiyle bile beste zaten üç sıfır önde başlıyor. Ve de müzik duygusu olarak hem neşeli hem kahramanlık hissini verebiliyor hem de ezberlemesi ve söylemesi müzikal olarak çok kolay bir marş. Yani dört beş yaşlarında bir Alman çocuk rahatlıkla öğrenip söyleyebilir marşı. Futbolu anlatırken müzikten örnek veren birçok yazar bulabilirsiniz. Javier Marias da o isimlerden biri. Marias yine aynı kitabında bir de Enstrümantal Kahraman adında bir yazı yazmış. Dönemin Real Madrid oyuncularından Laudrup'u geçmiş dönem forvetlerinden Butragueño ile kıyaslıyor. Laudrup'u tasarlanmış, bir anlam taşıyan edebi bir futbol oynamasıyla tanımlarken daha doğaçlama bulduğu Butragueño'nun oyununu ise şöyle tanımlıyor. Oysa Butragueño'nun artık izleyemeyeceğimiz futbolu enstrümantal müzikti. Sözleri ve açıklaması yoktu. Tıpkı böyle müziklerde olduğu gibi sadece mırıldanılabilir. Dahası yok. Futbolu anlatırken müzikten örnek veren tek yazar Marias değil elbette. Konu futbol değil, her ne olursa olsun her şeyi müzikle bağdaştırarak anlatabilen bir de Türk spor yazarımız var. Tüm futbol severlerin yakından tanıdığı bir isim olan Ali Ece. Ayak Oyunlarından Akıl Oyunlarına isimli kitabında futboldan bahsederken yine müzikten bolca örnek veriyor Ali Ece. Hırvat teknik adam Slaven Bilic Beşiktaş'ın başına geçtiğinde ilk dört haftada tüm maçlarını kazanmış ve Ali Ece'ye oynadıkları futbolu anlatırken Iron Maiden gibi takımız benzetmesini kullanmış. Bilmeyenler için Iron Maiden, Londra menşeli bir heavy metal grubu. Benzer şekilde Bilic gibi heavy metal seven Liverpool teknik direktörü Jürgen Klopp da oynadıkları sert ve hızlı oyunu heavy metal futbolu olarak tanımlamış o dönem. Hatta Ali Ece, Klopp futbolunun ilham kaynağı olduğunu belirttiği Helmut Gross ile Klopp'u karşılaştırırken de Gross ile Rangnick Led Zeppelin ise Jürgen Klopp Metallica gibi benzetmesini yapıyor. Tüm bunları yazarken müzikten çok fazla örnek vermesinin nedenini açıklarken de önemli bir sosyokültürel tespit yapıyor Ali Ece. Bunu aynen aktarıyorum. Sürekli müzikten örnek veriyorum diye boşuna sıkılmayın. Bu kitabı ben yazıyorum ve özellikle İngiltere'de müzik ve futbol birbirini sürekli besleyen iki temel kültür ve pazarlama aracı. İngilizler pazarlama kültürüyle kültürü pazarlıyorlar. Bunu da yaparken sıklıkla müziği pazarlamanın merkezine koyuyorlar. Söz İngiltere'ye gelmişken futbol ve müzik deyince tabii ki Liverpool'dan bahsetmemek olmaz. Meşhur You Will Never Walk Alone şarkısı futbolun hikayelerine dair en özel köşe taşlarından biri. bantmag nokta com adresinde Tuğçe Özdenoğlu'nun kısa ama çok güzel bir blog yazısı var şarkının tarihiyle ilgili. O yazının da tamamını okuyabilirsiniz. Şarkı ünlü besteciler Rodgers ve Hammerstein'ın bin dokuz yüz kırk beşteki Carousel müzikalinde yer alıyor ve Broadway'de seslendiriliyor. Aynı yıl ise şarkının ilk plak kaydını yapan isim Frank Sinatra.
Şarkı popülerliğini uzun süre koruyor fakat bin dokuz yüz altmış üç yılında Gerry and the Pacemakers grubu parçayı yeniden kaydederek tekrar popülerlik kazanmasını sağlıyorlar. O dönemde de Liverpool'un stadyumu Anfield Road anons sisteminin uygulandığı ilk statlardan biriymiş ve o sırada müzik piyasasında popüler olan şarkıları maç öncesinde, devre arasında ve maç sonrasında çalmaya başlamışlar. İşte şarkının bu versiyonu taraftarlar arasında çok sevilerek hemen benimsenmiş ve bir süre sonra takımın resmi marşı gibi olmuş. Ancak burada özellikle on beş Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzda Liverpool'un Nottingham Forest'la Hillsborough stadında oynadığı F A Cup yarı finali büyük bir dönüm noktası. Çünkü şarkı hep seviliyor söyleniyor ama o sene oynanan maçta doksan altı Liverpool taraftarının izdiham nedeniyle hayatını kaybetmesi You Will Never Walk Alone sözünü yalnızca takıma bir destek olma özelliğinden çıkarıp yaşanan acıyı hafifletmek için tüm camiayı birbirine kenetleyen bir tutkala dönüşmüş diyebiliriz. Buraya kadar görüyoruz ki müzik ve futbol tarihleri boyunca hep el ele yürümüşler aslında. Gelelim başladığımız noktaya. Yani Icardi ve Aşkın Olayım şarkısının hikayesine. Mauro Icardi iki bin yirmi iki yılının Eylül ayında kiralık olarak Galatasaray'a transfer oldu. Tabii büyük bir star olduğu biliniyordu ama futbol adına ne yapacağı konusunda biraz soru işaretleri vardı. Gel gelelim transferin en önemli detayı oyuncunun futbolu değil, futbolunun çok önüne geçmiş olan özel hayatı olacaktı. Icardi henüz on dokuz yaşındayken Sampdoria'da forma giyiyordu. Bu dönemde kendisi gibi Arjantinli olan takım arkadaşı Maxi Lopez ve eşiyle yakın bir ilişki kurmuştu. Fakat zaman içinde Maxi Lopez'in eşi olan Wanda Nara ve Icardi arasında bir yakınlaşma başladı ve olay İtalyan basınına düşecek kadar görünür hale geldi. Yani Ziyagiller derken boş konuşmuyoruz burada. Gördüğünüz gibi Icardi kardeşimizde bir Behlül kumaşı mevcut.
Oğlum o senin yengen, yengen.
Bunun üzerine Maxi Lopez ve Wanda Nara boşanırken Icardi hemen bir yıl içinde Wanda Nara ile evlendi. Bu durum dünya basınında büyük bir çalkantıya sebep oldu. Tabii özellikle İtalya ve Arjantin'de. Jenerasyonunun en yetenekli golcülerinden biri olan Icardi, Arjantin milli takımından deyim yerindeyse aforoz edildi. Hatta büyük efsaneye Diego Armando Maradona onun için başkalarının eşiyle birlikte olan bir adam Arjantin milli takımı forması giyemez gibi bir açıklama yapmıştı. Maradona da Arjantin'de yarı tanrı gibi sayıldığından Icardi sekiz kez giydiği bu formayı bir daha giyememiş, hatta takımın bir santrofora en ihtiyacı olduğu iki bin yirmi iki Dünya Kupası döneminde bile formda olmasına rağmen çağrılmayarak Dünya Kupası kaldırma şansını elinden kaçırmıştı. İşte bu hikaye sebebiyle transfer açıklanır açıklanmaz Galatasaray taraftarları onun özel hayatına vurgu yapacak bir şarkı olarak Aşkın Olayım'ı seçti. Bu bizim Türk toplumunun ahlaki yargıları da bir enteresan. Kendi ailesi içinde böyle bir şey yaşansa adamı üç kurşunla yere serecek olan adamlar olay uluslararası boyutta ve kendi takım oyuncuları olunca ellerini kollarını açıp bağıra bağıra hatta gözleri dolarak şarkılar söylüyorlar adama.
Hani biz Anadolu irfanı ile yetişmiştik? Hani aile her şeydi bizim toplumda. Kafasını onun gibi sarıya boyatan mı dersin? Türkiye'de kalsın diye ona bizim ülkeden birilerini ayarlamaya çalışan mı dersin? Adamın bir gönderisini Türkiye'den ünlü bir kadın beğendi diye Wanda Nara'dan ayrılıp onunla birlikte olması için hashtag açtı bu insanlar ya. Sebep? Kiralık oynuyor ya Galatasaray'da. Bir sonraki sezon bu adam kalmaz, Galatasaray'ın da onu almaya parası yetmez diye böyle kusursuz bir planla sonraki yılda Icardi'yi takımda tutmak için. Değer yargıları dedin mi biz? Neyse, çok muhtemeldir ki bir geyik olarak başlayan bu aşkın olayım söyleme hikayesi stadyumda Icardi'nin gol sonrası müziği yapıldı. Attığı her golün ardından statta bu müzik çalıyor ve bütün taraftarlar ona bu şarkıyı söylüyor falan. Dünyada futbol sahalarında bir sürü örneği olan bir durum aslında. Ama arkadaşlar buraları bilmeyenler için anlatıyorum tabii. Adam bir sezon geçirdi. Yani gol atmadığı maç yok. Her maç mükemmel oynuyor. Cins cins goller atıyor. Saçlarını sarıya boyadı, iyice sahada dikkat çeker hale geldi. Sürekli gülümsüyor, zaten çok sempatik bir adam falan derken Aşk-ı Memnu geyiğiyle başlayan bu şarkı adam gol attıkça daha bir aşkla söylenir oldu. Ve durum öyle ilginç bir noktaya geldi ki sezon sonuna yaklaşırken artık Icardi de şarkıyı ezberlemişti ve sahadaki oyununu izlerken sırf o şarkıyı o taraftarlarla söyleyebilmek için oynadığını hissedebiliyordunuz. Yani her forvet gol atmak ister ama bu adam o golü bir istatistik yapmak için değil de o şarkıyı taraftarlarla birlikte söyleyebilmek için kovalıyordu sanki saha içinde. Şarkının kendisine ne için söylendiğini tam olarak biliyor mu acaba? Gelin görün ki sezon bitti, Galatasaray şampiyon oldu. Icardi geldiği takım olan Paris Saint-Germain'e döndü ve geçtiğimiz aylarda geride bıraktığımız transfer sezonu başladı. İşin buradan sonrası belki de en ilginç kısmı. Icardi'nin Paris'te kalmayacağı kesindi. Ama nereye transfer olacağı merak konusuydu. Transfer için Galatasaray'ın da adı geçiyordu ama Icardi maliyetli bir oyuncuydu ve Galatasaray'ın rakiplerle bu transferde yarışabilmesi pek mümkün değildi. Şartların zor olduğu yetmezmiş gibi bir de bu transfer dönemine Arabistan'da oynanan Suudi Ligi damgasını vurdu. Arabistan'da futbol için yeni bir yapılanmaya giden Suudlar, Avrupa'nın en gözde oyuncularına hiçbir Avrupa kulübünün ödemeyeceği paralar teklif ediyor. Avrupa futbolunun önemli yıldızlarını bir bir kadrolarına katıyorlardı. Icardi de bu tekliflerden nasibini aldı ve kendisine yıllık kırk milyon euro maaş vadeden resmi bir teklif yapıldı. Fakat Icardi yıllık kırk milyon euroluk bu teklifi reddederek asla olmaz denilen şeyi yaptı ve hem kulübünü daha uygun bir bonservis bedeline ikna etti hem de Arabistan'dan gelen kırk milyonluk teklife rağmen yıllık altı milyon euroya Galatasaray'a transfer olmayı tercih etti. Ve bunu çok büyük ihtimalle burada yakaladığı mutluluğu ve taraftarla arasında Aşkın Olayım şarkısıyla kurduğu bağı daha uzun süre yaşamak için yaptı. Nitekim geçenlerde Instagram'da bir öğretmenin okul bahçesinden paylaştığı bir videoda Aşkın Olayım şarkısı çalmaya başlayınca bahçedeki bütün çocuklar hep bir ağızdan kusursuz bir koro halinde bu şarkıyı söylüyordu.
Son bir yılda bir sürü çocuk sanırım bu şarkının Icardi ile birleşen büyüsüne kapıldığı için Galatasaraylı oldu. Yani bir anlamda bir şarkı milyonlarca eurodan daha ağır bastı diyebiliriz belki de.
Aşkın olayım.
Müzik ve futbol denince aklıma düşenleri, merak ettiklerimi, bana ilginç gelen olayları ve Türk futbol tarihi açısından ilginç bir yerde duracağını düşündüğüm bu Aşkın Olayım hikayesini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.